Çok iyiyim Burhanettin Hocam. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Ee, çok mutluyum. Uzun süredir aslında bu anı bekliyorduk. Eğitimlerdeyken e, kararlaştırmıştık. Sizi ben arkadaşlarıma tanıtayım. Siz de beni tanıtın e, arkadaşlarınıza.
Evet.
Hem de bir hasbihal edelim. ThetaHealing'den bahsedelim. İşte bir konuşalım. E, tanısınlar, tanımayan insanlar vardır muhakkak, izlemeyenler.
Evet.
E, ThetaHealing hakkında e, daha fazla bilgiye sahip olmak isteyen arkadaşlarımız vardır. Hem onlara bir katkımız olsun. E, hem de sizinle böyle e, güzel bir sohbet edelim diye e, kararlaştırdık. Birkaç defa erteledik. İşte ben yurt dışındaydım.
Evet, karar verdik ama zaman demek ki bu zamanmış. Bugünün enerjisiyle e, bütüne katkı olmasını tabii ki talep ediyoruz. Enerji açık olduğunda, alan açık olduğunda zaman o zamandır. Onun mümkün olduğunu zaten biliyoruz. Seni niçin çok tanısın istiyorum insanların. Tamam, e, ben biliyorum, e, çoğu insan tanıyor ama yeni gelecek arkadaşlarımız e, tanımıyor olabiliyor. O yüzden şimdi Teta tabii ki çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Teta'yı mesela e, yurt dışındakilerde işte bir e, Türk böyle Türkçe konuşacak hani bilgi alacağımız biri ne olur diye sorduğunda ben hep diyorum tabii ki Avusturya'da Matias ama Türkiye'de de senin olduğunu ve ben Türkiye'de iki kere kendim biliyorsun e, kendim eğitmenliklere geldim. Ve çok da güzel geçti alanımız. Hem oradaki Türkiye'dekilerle daha güzel sohbetlerimiz. Ee, senin misafirperverliğin zaten e, yani level level level'sın.
Evet.
Ona hiç e, söyleyecek bir şeyimiz yok. Misafirperverliğin bol bol gani gani. İşte o da senin gönlünün açık olduğunu gösterir. E, kıtlık bilinci olmayan insanları ben zaten çok seviyorum. Bu da sende bolca var. Bugün sana benim böyle küçük küçük biz sohbet tadında insanlara ThetaHealing'i birazcık tanıtsak.
Evet. Öncelikle sizi birazcık tanısak. Gülnur Korkmaz kimdir?
Tabii ki hocam.
Ee,
Efendim, <laughs> ben Gülnur Korkmaz, aslen Almanya doğumlu olup otuz beş senedir Avusturya'da e, ikamet ediyorum. Hayatıma taşla başladım. Sonra numeroloji, arkasından bana ThetaHealing. Yani beni aldı oraya götürdü. Sonra tabii ki ilk başladığımızda Teta'da biliyorsunuz Basic'le başlıyoruz. Sonra ta ben varoluş seviyelerine kadar eğitim aldım. Ve e, neden bu kadar aldın diye hani bazen soruyorlar. Her eğitim farklı bir bilgi.
Farklı bir enerji, daha insanı yukarı götüren bilinç. Hani bu güç değil, güç gösterisi asla değil ama bilinç, bilginin gösterisi. Bu da kime? Kişinin kendine. Önce diyoruz ya biz kendimiz, sonra çevremiz. İşte bu bilinçte olduğunda artık insanlar gücü bırakıp bilgiyle hareket ettiğinde o bilginin akışıyla daha farklı frekansta ve o frekanstaki insanları da alanımıza kendimiz çekiyoruz. Ee, biz tabii ki e, aslında Avusturya'da ne yapıyoruz? Kendi mesleklerimiz var. Onları yapıyoruz. Otelciyiz. Immobilien, Türkçesi de öyle galiba bildiğim kadarıyla. İşte e, uzun bir sene e, restoran işlettik. Pandemiden sonra onun bir tanesini kapattık. Onun yanında ben kendim birçok eğitimin yanında ThetaHealing eğitimi veriyorum. Burada bireysel veriyorum, bireysel seanslar, bireysel e, yüz yüze eğitmenlikler, grup eğitmenliği. E, yurt dışına herkes mesela e, Avusturya'ya gelmek daha yakın oluyor. Mesela Almanya'dan, Viyana'dan ya da işte şimdi gelecek olan e, öğrencilerim Londra'dan, İsviçre'den, e, Almanya'dan var. Şimdi onlarla e, dördüncü ayda yapacağız. Seni de işte o zaman herhalde denk geleceksin ve kendin de birebir katılmayı e, seçersen tabii ki seni de burada görmekten memnun olacağız. Ben e, seminerlerimi, e, kamplarımı burada yapıyorum. Türkiye'de de tabii ki yapıyorum. Orada da geçen sene üç tane kamp yaptım. Çok güzeldi. Güzel enerjili insanlarla birlikte olmak beni çok memnun ediyor ve mutlu ediyor. Bunun yanında e, tabii ki günlük ben çalışmalarımı yapıyorum. Ama spiritüel alanda da bütüne de katkı olması amacıyla da ona da aktif olarak kendimi insanların kendi bilincinin hangisini seçiyorsa o yönde ilerlemeyi seçiyorum. Ben bu kadar anlatacağım hocam.
Peki. Ben de iki bin yirmiden beri bunlara şahidim. İlk orada tanıştık.
Teşekkür ederim.
Vayana Hanım Türkiye'ye geldiğinde e, bizim yüz yüze Türkiye'deki ilk eğitimde beraberdik.
Evet,
Pandeminin tam ortasındaydık. Siz Avusturya'dan kalkıp geldiniz.
aynen.
E, bize güvendiniz. Ben e, minnettarım tekrar geldiğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim sevgili hocam. E, aradan yıllar sonra yine geldiniz bu yıl. E, uzun bir süre eğitimlerde beraberdik.
Evet.
Vayana'nın en ileri eğitimlerini e, beraber burada e, aldık. Arkadaşlar, bizim Beyoğlu'nda küçük bir akademimiz var, küçük bir merkezimiz var. Orada yapıyoruz genelde eğitmenlik eğitimlerimizi.
Evet.
E, sağ olsun Gülnur Hocam da yanımızdaydı. E, kışa doğruydu değil mi hocam? E, sonbaharda Bir ay, iki ay belki beraberdik.
Evet, evet.
Ben tam hatırlamıyorum.
Evet.
Ee, çok keyifliydi. İyi ki geldin. Ben çok mutlu oldum. Ee, İnşallah bundan sonra da e, ruh ailemizin bir parçası olarak devam edip gidecek bu dostluğumuz. Ee, bundan eminim.
Aynen.
Ee, katkılarınızla e, birçok insana ışık olacaksınız. Bundan da eminim. Theta Healing'e başladıktan sonra, Theta Healing'le olan yolculuğunuza, bu eğitmenlik yolculuğuna başladıktan sonra hayatınızdaki e, olumlu değişimlerden birkaç örnek verebilir misiniz?
Tabii ki ben hem spiritüel alanda hem büyümeyi e, hem de ruhsal farkındalığımın yüksel bilinç durumumu burada fark ettim.
Arkadaşlarımıza?
Bu teta'dan ben destek aldım. Teta'nın her seviyesi tabii ki dedik ki az evvel de mesela farklı bir boyut, farklı bir açış, farklı bir e, kendimizde arınma, temizlenme, kendimizde o travma dediğimiz bazen olayları hem stres hem kaygı durumları var ya. Ha, ne yapıyorsun? Kendi özgüveninle artık bu sistemi biliyorsun ya hocam. Bu sistemi bildiğin için şimdi biliyorsunuz delta beta dalgalarıyla delta dalgaları insanın o işte hani diyoruz ya ah, uyuyor uyumuyor arası bizim bir frekansımız vardır. Mesela orada uyanık olduğumuzda bir şeyi buldun. Bulduğun an arındırdığında ben hep böyle yaptım. Aa burada dedim ne? Neden özgüven eksikliği var şimdi? Bunun altında ne yatıyor? Çünkü burada biliyorsunuz o kadar çok his yüklemesi var, o kadar arınma var, o kadar çok temizleme var ki aa diyorsun ya bu kadar çok hani özgüvenli ilerleyebiliyor iken aa bunu daha da ilerletebilirim. Bunun daha da üstü var. Sonra ilişkilere geçiyorsun. Ben mesela ilişkilerde ne de fiziksel kendim hem iş yerlerimizde insanlarla çok mutabık oluyordum. İnsanların farklı farklı olduğunu biliyordum. Bazen e, çok kızıyordum böyle işte bu insanlar niye böyle? Sonra dedim ki hmm, burada kendime bakmam gerekiyormuş. Dedim burada bir dur. Burada bir bakalım neyi görmem gerekiyor? Bu bana neyi yansıtıyor? Aa, bunu fark ettikten sonra o benim bilinçli durumum o ne oldu? Güçlendi. Ben güçlendikçe oradaki farkındalığımla kendim bunları daha güzel, daha çabuk yapmayı öğrendim. Ne kadar çok farkındalık katarsa insana ne yapıyorsun? Hem e, e, ruhsal değişimi bazen biliyorsun hani ruhsal değişimde de e, insanlar fark ediyor tabii ki E, kısıtlamalar, inançlar hepimizde e, geçmişte var olan şeyler bunları yok sayamıyoruz biliyorsun. E, ben şimdi ne yapıyorum? Aa tamam böyle bir inanç kalıbım varmış benim. E, beyin dalgalarıma bakıyorum. E, burada da bir farkındalık bana getiriyor ya. Aha diyorum dur.
Şimdi hislerin programına geçiyorum. Burada bakıyorum. Ha, burada bu var. Bir de varoluş seviyelerin yedi seviyesini biliyorsun. Burada ne yapıyoruz? D N A aktivasyonu. Ha, tamam. Şimdi bunu yapmam lazım. Ya burada bana çok şey kattı. Çok şey öğrendim.
Aslında evet, bir rehber gibi düşünebiliriz. Yani bu hayat yolculuğumuzda.
Aynen öyle. Benim rehberim oldu.
Evet, e, çok güzel anlattınız hocam.
Aynen.
Aslında ben birazcık da konuyu eğitmen olmanın e, katkısından bahsetmek adına size sordum.
Evet.
E, Vianna şöyle diyor, eğitmenlik eğitimlerine geldiğinizde on kat daha gelişirsiniz diyor. Farkındalığınız artıyor. Yani bunu çok güzel e, bir konuya değindiniz. İnsanın farkındalığı artınca artık o yaşadığı travmalar, sıkıntıların e, bu kadar etkilemeyeceğini anlıyor. Eğitmenlik eğitimlerine katılmanızın böyle bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Ee, yakında da eğitmenlik eğitimleri var.
Aynen.
Kafamı biraz da bunlara yoruyorum. Şimdi dört Mart'ta Vianna Hanım'ın eğitmenlik eğitimleri var.
Süper.
Hem online hem de yüz yüze yapacaklar. Yüz yüze kısmında hep yanlış anlaşılma oluyor. Vianna Hanım gelmiyor. Uzaktan, e, hep sizinle de öyle yaptık.
<laughs>
Uzaktan bir eğitim oluyor. Vianna Hanım ekranda oluyor, öğrenciler ise sınıfta oluyor. Hep beraber oluyoruz. Ee, onun enerjisi çok farklı tabii. Birlikte diğer öğrencilerle, sizinle, aynı ruh ailesinden olan insanlarla aynı ortamda bulunup Vianna'yı dinlemek çok etkili oluyor.
Evet.
İnteraktif bir sınıf oluyor. Vianna bizi görüyor, biz onu görüyoruz. Ee, o yüzden bunun heyecanı var.
Evet.
Şimdi iki hafta kaldı. Ee, ben de sizinle konuşurken işte bu örneklerden bahsetmeniz çok güzel oldu.
Ay çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, bir de şey hocam, e, insanlar tekrar etmek isteyenler de mesela tekrar onları gelebilir.
Tabii tabii geliyorlar.
Aynen. Çünkü e, biz de seçiyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, hani ben eğitmenliğini almalarını insanlara niye tavsiye ediyorum? Çünkü daha farklı bilgilere ulaşıyorsunuz.
Evet.
He, tamam, e, tetayı aldım dursun. Okey, bu kişinin kendi seçimi. Ama eğitmen
Yani eğitmen olmak zorunda değiller. Biz onu hep söylüyoruz.
değil. Kimse değil.
Kendi kişisel farkındalıkları artsın diye istiyoruz aslında.
Evet, kimse değil. Aynen. Çünkü orada serüven e, serüven süreçleri değişiyor hocam.
Ee, çünkü evet.
E, orada bilinç seviyeleri daha farklı değişiyor. Ama tabii ki aynen öyle.
Bir nevi inisiye oluyorlar aslında.
Çünkü tabii ki kişilerin kendi seçimleri. İster alır, ister almaz. Bu kişiye bağlı. Ama bu yolculuğa devam etmek istiyor iler ise eğitmenlik çok güzel. Ben de öyle başladım arkadaşlar. Bakın e, tabii ki e, çok eski tetacı olmama rağmen bir yeni bir şey çıktığında hemen diyorum aha buradaki bilgi de bana katkıyı seçiyorum.
Evet.
O yüzden tabii seçim her zaman kişinin kendi seçmiş olduğu ve kendine ait olandır. O yüzden bu tekniğin serüveni öğrenci olarak da eğitmen olarak da muhteşemdir. Ama siz neyi seçtiğiniz çok önemli. dört Mart'ta E, hangi eğitim var hocam? Onu bir sormak istiyorum.
İlk, ilk dört eğitimi biz yüz yüze vereceğiz burada.
D N A bir. Hı hı.
Ee, evet, temel D N A, ileri D N A, derin kazı, sen ve yaratıcı.
Temelde. Hı hı.
Akabinde de e, yaza kadar bu artık bizim akademik bir takvimimiz oldu.
Evet.
Viana'nın neredeyse tüm eğitimlerini yılda iki defa online olarak ya da yüz yüze olarak alabiliyor öğrencilerimiz. Bazı eğitimler yüz yüze, bazıları ise online.
Muhteşem.
Ee, bunu yaza kadar devam edecek bunlar peş peşe. İşte bolluk bereket, diğer eğitimlerde devam edip gelecek arkasından. Ee, sezgisel anatomi ve e, gökkuşağı çocukları e, peşinden yüz yüze olacak. E, bu şekilde yaza kadar beraber olacağız e, seçen arkadaşlar.
Muhteşem. Hepsi çok güzeldir. Ee, sezgisel anatomi de öyle.
Evet.
Çok farklı bir boyut. Ee, gökkuşağı da öyle çok güzeldi. Ee, varoluş seviyeleri de öyle. Dediğim gibi her eğitim birbirinden e, farklı. ThetaHealing saate baktığınızda e, teknik olarak hem seminerler hem eğitimi e, öğrendiğimizin üstüne hani gani gani bilgi koyduğumuz bir alan. Bu bilgileri de kendimizde e, aktif hale getirdiğimizde işte serüvenimiz orada başlıyor. Öğrencilikten eğitmenliğe daha farklı, daha açılmış bir alanda ilerlemiş oluyoruz. Ama dediğin gibi e, kişinin kendi seçmiş olduğu bir alan, hislerin programını, hislerin orada akışını, oradaki anda duyguyu değiştirip dönüştürmenin farkındalığını öğrendiğimiz çok farklı e, sezgisel anatomide onlardan bir tanesi. Hepsi birbirinden kıymetli dediğimiz gibi. O da bir Mayıs'ta mı dedin hocam onu da? Mayıs'ta mı başlayacak?
on dört Nisan'da başlayacak hocam sezgisel anatomi.
O, o da on dört Nisan'da.
İlk iki haftası online, son beş günü ise yüz yüze oluyor bu e, modülü.
Evet. Hı hı.
E, sonrasında Gökkuşağı Çocukları var. Dört gün sürüyor. O da yüz yüze olan bir sınıfımız. E, tüm yaz boyunca da zaten ileri eğitimleri Vianna Hanım kendisi Montana'da verecek yüz yüze. İlk defa vereceği eğitimler var.
Muhteşem.
Siz de aldığınız D N A dört eğitimlerin devamı var.
Evet,
Onların eğitmenlikleri var.
evet.
E, onları Montana'ya gideceğiz inşallah.
Evet, onu da alacağım hocam. <laughs>
E, heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Orada Viana'nın alanında olmayı çok seviyorum.
Evet, gideceğiz.
E, İnşallah.
Birlikte karar verdik, gideceğiz. Ben de öyle yüz yüze e, oradan almayı talep ettim.
Evet.
E, seçtim. Ben, ben çok şanslıydım.
Çok keyifli olur.
E, benim genelde eğitimlerim öyle o- Zoom'da olsa yüz yüze oldu. Ya da işte ben seminerlere katıldım. Bu sefer ama e, öyle karar verdik. Giden arkadaşlarımız da oldu. E, misafirperverlikleri aynı senin gibi muhteşem olduğunu. E, hem de e, biliyorsunuz hepimizin Teta'da sezgisel yeteneklerimizi zaten geliştirdiğimiz bir alan.
Hem kelimelerin hem düşüncenin gücünü orada fark ettiğimiz, e, kendi bilincimizi ortaya çıkarttığımız bir alan. Kişilerin hani bazen derler ya bu iyileşmez. Ha, inanca baktığında iyileştiğini görüyoruz ya. Şimdi biz de e, kendi seçtiğimiz için e, siz Türkiye'de almayı seçebilirsiniz, Zoom'dan almayı seçebilirsiniz. Bireysel eğitmenlik değil ama e, eğitici olabilirsiniz. Bunu istediğiniz kişiden, e, ne benden alın ne Burhanettin'den alın diye böyle bir şey yok. Siz kendi ruhunuz kimi seçiyorsa gidip ondan alacaksınız. Avusturya'ya gelmek isterseniz ben buradayım. Onun dışında da tabii ki ben Burhanettin'i burada bulmuşken biz e, konuşmuştuk ama zamanı gelmediği için ben Teta'nın hastalıklarının e, eğitimini vereceğim. Ve Burhanettin hocamı da e, konuk e, talep ettim. O da e, kabul etti. O da bizimle olacak.
Hocam seve seve gelirim. Benim çok sevdiğim bir modül. Gerçekten insanlara katkısını böyle canlı canlı gördüğüm bir modül.
Çok, çok, çok.
Ee, biz onu e, Viyana'da zaten hep söyler. Ha, e, sezgisel anatomi eğitiminden sonra e, daha da detaylandırır aslında hastalıklar ve rahatsızlıklar.
Evet, aynen.
Orada da birçok hastalıkla böyle detaylı bir şekilde çalışmayı öğretir. Ee, bu eğitimlerin asıl amacı aslında e, cümle çok önemli, farkındalığımızı artırmak. İşte birçok eğitmen arkadaşımız eğitmen olduktan sonra eğitmenlik e, yapmayı seçmiyor ama seanslara devam ediyorlar. İnsanlarla e, seans yapıyorlar ve bunun katkısı çok büyük oluyor eğitmenlik eğitimlerinin.
Evet.
Çünkü hep bir yeni bilgi öğretiyorlar. Viana orada aslında nasıl öğreteceklerini öğretiyor. E, kendileri de öğrettikçe daha iyi öğrendiklerini fark ediyorlar.
Evet, aynen.
E, bitmeyen bir süreç, yani bitmeyen bir okul aslında Viana'nın okulu. E, deniz derya diyorum ben. E, biliyorsunuz yirminin üzerinde modülümüz var bizim ThetaHealing'de.
Aynen. Evet,
E, hepsinin de ayrı bir keyfiyeti, ayrı bir zevki var. E, Theta Healing'e başlamış, uygulayıcılık yapan ve ilerlemeyi seçen arkadaşlarımızın e, muhakkak Viana'dan da dersler almasını tavsiye ediyorum.
evet, evet.
Siz canlı bir örneğisiniz. O yüzden sizinle bu konuyu konuşmak istedim.
E, çünkü e, şöyle e, kendilerini hani e, Teta'da ilerletmek istiyorlarsa bulundukları alanda da zaten sana ulaşabilirler. Bu zaten Zoom üzerine olduğu için zaten onlara link paylaşılıyor ve onlar eğitmen oluyor. Uluslararası eğitmen oluyorlar. Ee, senin de zaten şeyini Instagram'ını tekrar oradan bir yayınlayalım hocam. Ki çoğu biliyor zaten ben seni çok konuştum.
Tabii tabii. Ben seve seve katkıda bulunurum. Yani ben bu işi gerçekten severek yapıyorum.
Evet, evet. Gerçekten yürekten.
Eğitmen olmak isteyen, e, ilerlemek isteyen her kim varsa e, ben burada hazırım ve bunun için bekliyorum. E, bana kolaylıkla yazabilirler. E, ben onlara destek olmaya hazırım. Bunu her zaman söylüyorum.
Benim e, e, Benim şimdi öbür ay e, Basic D N A var hocam. Ondan sonra ileri var.
Hı hı.
E, almak isteyen öğrencilerim var. Önümüzdeki ay tam da Mart'a denk gelince eğitmenlik seçen arkadaşlarımız da şimdi Teta ailemize katılacak. Şu anda e, kendi öğrencilerim bekliyor. Uzun süredir de bekliyorlardı. E, şimdi önümüzdeki ay konuşacağız. E, sen de geleceksin zaten.
Onları Ağustos'a hazırlarız hocam. Ağustos'ta tekrar var eğitmenlik eğitimleri.
Tabii ki. Tabii.
İnşallah o zaman eğitmenlik eğitimlerine katılırlar.
Aynen, ben onu gene de yazayım Ağustos diye.
Evet.
Kendileri ne zaman seçerse o zaman e, yapabilirler.
Kolaylıkla olsun.
E, Salzburg'a da bekliyorum, unutma. <laughs> Salzburg.
Ben çok istiyorum gerçekten. İnşallah bir gün ziyaretinize geleceğim.
Aynen, Salzburg'a da bekliyorum. Burada e, hem görürsün bireysel insanlarla e, İngilizce konuşanlar var.
Evet.
E, kendi İngilizcem de çok güzel olduğu için Almanca biliyorlar ama tabii İngilizce de çok güzel ve aralarında Türkler de olacak.
Çok çok mutlu olurum. Çok mutlu.
Muhteşem olur. Hmm, Ben e, sana zaman ayırdığın için biliyorum, zenginlik bilincinden, seminerden çıkıp.
Teşekkür ederim. Evet, ondan bahsedelim hocam. Üç gündür biz zenginlik bilinci e, modülü var.
Evet.
Elektif bir sınıf, seçmeli bir eğitim. Mark Anthony tarafından veriliyor. Avustralyalı bir hocamız. E, yıllar önce kendi hikayesiyle başlıyor eğitim. E, muhteşem bir teknik öğretiyor bize. Hayatımızda neyi ço- çoğaltmak istiyorsak aslında onu anlatıyor. Direkt tam parayla ilgili de değil. Aslında para da var içinde.
Tabii. Tabii var ama
Ama evet, zenginlik ne demek? Nasıl bu konuda e, hayatımızda var edebiliriz? Bunu anlatıyor. Muhteşem bir eğitimdi. Üç gün boyunca öğrencilerle beraberdik. E, tam o bitti. Sizinle Zoom'a başladık. Çok keyifli oldu.
evet.
E, siz de maşallah bolluk ve bereketin timsalisiniz. E, bunun arkasına denk gelmesi benim çok hoşuma gitti. E, ben çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Çok, ben, ben de çok teşekkür ediyorum.
E,
Biliyorum yorgundun ama e, bunlar tatlı yorgunluklar olduğunu da biliyorum.
estağfurullah. Evet, evet, keyifli olsun inşallah.
E, aynen
Yine yapalım. Ben çok çok e, mutluyum sizinle sohbet etmekten, sizinle arkadaş olmaktan. Her zaman hazırım.
her zaman.
Ee,
Ben de her zaman. Efendim, hastalıklar eğitimini açtığımda tabii sizler bütün eğitimleri seçtiyseniz gelip katılabilirsiniz.
evet.
Hastalıkları e, Burhanettin e, konuğum olacak. Ben e, <laughs> aynen
Ben hocama söz verdim. Hocamla beraber olacağım sınıfta. Ee, konuk eğitmen olarak geleceğim. Ee, inşallah beraber güzel e, bir atmosferle e, sizlere bu tekniği, bu modülü anlatacağız.
aynen,
Kolaylıkla olsun hocam. Siz tarihi belirleyin inşallah.
harika olacak.
Ne zaman isterseniz e, hazır.
Harika olacak.
Ben hem harika olacağını biliyorum, hem e, insanlara katkı olacağını e, ve katkı olmasını da seçtim.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu kadar güzel bir bolluk bereket enerjisinden çıkıp e, işte her zaman dediğimiz gibi bolluk bereket yalnızca para değildir efendim. Kendi ruh halimiz, kendi enerjimiz, kendimizin inançları. E, biz acaba onu yalnızca paraya mı bağlıyoruz? İşte burada kök inançlar ortaya çıkıyor. Eğer bunları da sizler de değiştirip dönüştürmeyi seçmiş iseniz neden ThetaHealing eğitimi almıyorsunuz, değil mi? <laughs> Şöyle bir bakın, seçmiş olanlarla bizler de buluşmayı seçiyoruz efendim. Ben Burhanettin Hocama çok teşekkür ediyorum katıldığı için.
İnşallah. Kolaylıkla olsun. Ben teşekkür ederim.
Hiç yorulmadan oradan çıktı, hemen buraya geldi. Arada bir on dakikadan sonra ve seve seve katıldı arkadaşlar.
Seve seve. Evet.
Hiç hani yorgunum, bu şu hiçbir şey yoktu.
Teşekkür ederim.
on dakika içinde de sizlerle buluştuk. Efendim katkısına ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Daha konuşacak o kadar çok şeylerimiz var ama söz alıyorum kendisinden.
Evet.
Bir dahaki sohbetimizde daha farklı inançlardan ve inançları.
Evet. Aslında bu bir tanışma gibi oldu hocam. Bundan sonra da bir konu belirleyip onun üzerine konuşalım.
Aynen öyle. Aynen. Bence inançlar çok yakışacak gibi hocam.
Ee, çok keyifli olur. İnşallah.
İnançların, inançlar e, insanların e, doğru bildiği yanlışları.
Kolaylıkla olsun.
İşte e, bunları bulduğumuzda inançların altındaki o kök sebebi bulduğumuzda hemen nasıl anda değiştirip dönüştürüyoruz, nasıl alanımızı temizliyoruz bunları da öğretmiş oluruz onlara bütüne katkı olsun diye. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Emeklerine sağlık.
Sağ olun hocam.
En son sözü sana bırakıyorum.
Evet, şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ee, hayatınızda bolluk, bereket hep var olsun, hep çoğalsın. Ee, görüşmek dileğiyle sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkürler. Ben de çok teşekkür ediyorum bu güzel e, taleplerin için, dileklerin için ve e, burada olduğun için. Teşekkürler.